Fotoğraf çekmeye.
Fotoğraf bu video.
Video çekiyor.
Hadi hadi bakayım bak.
Son videolar galiba.
Efendim?
Sezonun son videoları.
Hangisi?
Oturup orada ayarlasın hemen güzelce, tamam mı?
Ha, evet, doğru. Sağ olun. Yamada.
Aynı boy olsun. Ya da zor.
O zaman 263 70 çift sıfır arar mısınız? Oradan bir fatura dökümü versinler.
Tamam.
263 73 çift 0. 258. Oldu, güle güle, sağ olun.
12 Koy bakayım 12 tane de.
Evet. Ne demiş atalarımız? Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Şimdi bunlar şimdi böyle
Adam şimdi askerlik saydığın zaman biri 96 mesela 94 yanıyor mu?
şöyle, öyle ezbere söylemiyor.
Kardeşim 6 kilo, tamam mı? 6 kilo. Sana 45 lira dedim, tam kilosunu. 260, 265 lira sana, tamam mı? Ha, sana oldu. 12, tam 12 tane. Tamam abi, tamam abi, tamam abi. Tamam abi, görüşürüz abi. Abi 10 numara abi, 10 numara. 10 numara abi. Tamam abi, görüşürüz, sağ ol. Elim bir yıkı da öyle problem değil.
Onda mı?
Ne oldu?
Abi geri çeker.
Keyfi filo tutar dinlerler.
Murat abi geri çeker ama orada emeklilik şartlarına bakaraktan atıyorum 15 ay ihtiyaç var, 15 ay çekilir.
Hı?
14 ay, onun tarihine göre bakar.
Ben yılda diyorum artık mesela. Örnek veriyorum, benim yaşım 97.
Tabii çeker.
Ben şimdi 18 ay askerlik yaptım.
95'in kusuruna çeker.
18 ay askerlik yaptım. 18 ay şu andaki prim sayısına göre mi ödeniyor, nasıl ödeniyor?
Geri çeker. Oradaki yaptığın askerlik primine göre.
Evet. 18 ay askerlik yaptım ya.
Tamam.
18 ay mesela şimdi örnek veriyorum.
34 liradan çarp abi.
Örnek Ha?
18, 540 çarpı 34. Çarpı 34. 540 lira.
18.360 lira.
Ha, 19 lira, 18. Ezbere konuşuyorum.
Bunu bir yandan yatırıyorsun, nasıl oluyor?
Evet.
Bir yandan.
Bir poşet tanesi.
15 gün için iniyor değil mi aşağı?
Tabii.
Abi süpersin. Şimdi bayağı yürüyeceğim. Teşekkür ederim. Her şey için. Buyurun.
Adamın 91'den girişi var.
Askerlik 86 çekerim.
Faydası olur mu?
Tabii her zaman, her zaman. Her şey için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Afiyet olsun abi.
Güle güle.
Oldu oldu. Kameram, tayyarın yapacaksın abi. Tayyarın acelesi yok diye. Tayyarın acelesi yok. Tayyarın acelesi var, bizim acelesi yok.